İhtilalden bir hafta sonra.
Heh.
Orada tabii ikindi namazından sonra cehri bir zikir başladım. Helal olsun dedim valla. İhtilal falan kimse tanımıyor diye.
Sene kaçtı?
Evet, sene 1980, ihtilalden hemen 6-7 gün sonra. Şimdi
80 bir de kaç geldiniz abi? 36 sene.
36 sene sonra evet.
Bir ihtilal gene olmuş o zaman.
Tabii ki. <laughs> Allah çok razı olsun. Tabii ilk defa ben Urfa'da elhamdülillah medresede çay içtim, medresede yemek yedik filan.
Elhamdülillah.
Allah ebeden razı olsun. Hakikaten Urfa zaten yani bütün nur talebelerinin, hizmette bulunan, sebkat eden abilerin ve Allah için hizmet edenlerin gönüllerinde bir taht kurmuş bir yerdir. Ta Üstad da vefatını burada istemiş. Çünkü hakikaten buranın misafirperverliği dillere destan. Ta <laughs> Selçuklulardan, Osmanlılardan beri gelen bir şeylikleri var. İbrahim Aleyhisselam'ın ahlakını taşıyorlar. Allah ebeden sizlerden razı olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Şimdi tabii Allah çok razı olsun. Ben çok özür dilerim. Bazı rahatsızlıklarım olduğu için böbrek nakli oldum. İlaçlar kıkırdakları deforme ettiği için ayakları basmakta zorlanıyorum. O yüzden biraz fazla dolaştığım için biraz istirahat etmek mecburiyetinde kaldım. Yoksa böyle bir çok zül bir şey, çok üzgünüm. Ama elhamdülillah birkaç ses, birkaç nefes yer ehlinin, gök ehlinin yer ehlinden gıpta ettiği bir haslet vardır ki müminler bir araya gelirler, birkaç ses, birkaç nefes sohbet ederler. Tabii ki işte sohbetin manası, güzelliği manasındadır. Yani Allah desek, Resulullah desek, Kur'an desek onun güzelliği sohbeti güzelleştirir haliyle. Bir de tabii dostlarla beraber olmasıdır. Zaten burası Haliliyet merkezi. <laughs> Bir de tabii mekanın uygunluğudur. Hepsi burada. Kainatta zıtlar içtima ettiği halde burada Cenab-ı Hak bütün güzellikleri bir araya toplamış. Allah ebeden razı olsun. 1980'li yıllarda gene ihtilalden sonra Sungur abi Ankara'da ayakkabı Marangozlar sitesindeki dershanede dedi ki kardeşler derse gelmek hizmet değildir, neticedir dedi. Hakikaten ders sırasında tefekkür saat hayın ibadet senetim var. Herkes bu tefekkürdeyken o anda herkes tefekkür saatinde herkes, yani kaç kişi var o kadar yıl ibadet manası ortaya çıkıyor ki bu da bir manevi vakum meydana getiriyor. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti oraya paratoner gibi nüzul ediyor. Cenab-ı Hak bu manalardan bizleri nasipler etsin inşallah.
Amin.
Tabii ki bizim bulunduğumuz mıntıkalar çok buraya göre böyle farklı yerler, biraz garip sayılır. Ama elhamdülillah müessese olarak her tarafta müesseseler fevkalade mükemmel bir şekilde oluştu yani. Ama gurbet orası tabii. <coughs> Orada medrese hem medresedir, hem mescittir, hem sohbet yeridir, hem sünnet düğünlerinin olduğu yer. Her şey orada medrese halidir. Cemaat adeta medresede böyle birbirine kenetlenmiştir. Çünkü hakikaten böyle orada aidiyet esası çok önemli. Çünkü orada asimilasyon var.
Bazen böyle miniklerin okuma programı olduğu zaman ben aralarına giriyorum. Tarihten bazı anekdotlar söyleyip bunları havalandırıyorum. İşte Ulubatlı Hasan'ın savaşlarını anlatıyorum. Ondan sonra Yıldırım Bayezid'den filan bahsediyorum. Diyorlar abi zaten biz bunları zor tutuyoruz. Sen de gelip bunlara tarih şeyler bağırtıyorsun. Yani onlar birazcık kendinin nereden geldiğini bilmesi lazım. Çünkü orası hakikaten öyle ihtiyaç olan bir yer. Ama tabii hizmetler şimdi nereye gidersiniz gidin, hangi Fransa'dan, İsviçre'den, Belçika'dan işte artık ne taraftan başlarsanız başlayın her tarafta mükemmel medreseler, büyük medreseler var. Yani o cihette inşaat dönemi bitti. 1980'lı yılların 90'a doğru herkes hep Türkiye'yi düşünmüş Almanya'da esas olarak. Sonra artık baktılar ki bizim gideceğimiz yok, artık biz buralıyız. Bu sefer kendi müesseselerini kurdular. Elhamdülillah. Yani şimdi siz isterseniz kuzeyden, isterseniz güneyden, her şehirde, hatta hizmetin de bulunan çeşitli kardeşlerin çeşitli medreseleri var yani böyle elhamdülillah. O noktada çok güzel. Tabii Almanya'da, Avrupa'da zaten hep beraber hareket ediliyor. Meşveret var işte malum olduğu üzere. Eskiden hep böyle ayda bir, iki ayda bir yapardık. Sonra bu çok tabii zor olmaya başladı. Çünkü 1988-89 yıllarında 200-300 kişi bir araya toplanırdık böyle salonu biraz büyük olan medresede. Balık istifi, battaniyeyi kapan yaşadı yani. Sonra şimdi ise herkes kendi şehrinden çıkamıyor. Çünkü hizmetler o kadar böyle elhamdülillah gelişmiş ki her kasabada zaten dersi var. Ondan sonra umumi dersi var. Böyle fevkalade hizmetler var. Onun için eskisi gibi içtima edemiyoruz. Ne yapalım dedik. Bari 6 ayda bir toplanalım. Nasılsınız, iyi misiniz diyelim böyle. Umumi meşveret yapıyoruz. Gençler fevkalade güzel hizmet ediyorlar. Böyle ağ kuruldu. Kuzey Avrupa, Orta Avrupa, Güney Avrupa diye. Orada böyle o ufak çocuklar şimdi tabii hepsi delikanlı oldular. Üniversite mezunu oldular. Onlar meşveretleriyle böyle okuma programları devamlı oluyor. Frankfurt gidiyor Kaiserslautern'a, Kaiserslautern gidiyor Nürnberg'e, Nürnberg gidiyor Augsburg'a. Hepsi ayrı şehirlere giderek okuma programları yapıyorlar. Ayrıca da mesela yılda bir defa kışa doğru büyük okuma programları oluyor. Mesela şimdi 250 kişilik bir okuma programı Jugendherberge denilen dağlarda böyle oteller var. O oteller tutuluyor. Bütün komple mutfak teslim olunuyor. Ağabeyler yemeklerini yapan aşçı ağabeyler yemek yapıyor. Diğerleri de gruplara ayrılıyor ve umumi ders olarak da işte yatsı namazından sonra da umumi derse katılıyor. İşte orada Türkiye'den gelen ağabeyler, oradaki hizmet eden o ünitedeki kardeşlerimiz beraber yaptıkları organizasyonla çok böyle fevkalade güzel bir organizasyon oluyor. Tabii şimdi hizmetlerin şimdiki durumu Türkiye'yi yansıtan bir halde ama bu işin bir evveli var yani. Saffı evvel. Allah evvelden razı olsun. Ali Uçar abinin basmadığı yeri yok orada yani. İlk önce o çok başlatmış, enteresan bir şey. Hatta ben bir gün
Kaç senesinde gitmiş abi Ali abi?
1970'li yılların başında gitmiş yani. Yani 72, 71, 72 o civarlarda gitmiş yani.
Orada Frankfurt'ta bir gün Ali Erbaş abi var. Böyle ilk cami, külliye olmuş orası tabii. Main Nehri'nin kenarında. Sonra orası bağımsız bir cami oldu. Önce Milli Görüş Camisi'ydi. Sonradan tamamen bağımsız bir cami oldu. Herkese açık bir yer yani. Hatta orasını bize hizmet için vermek istedi Ali Erbaş abi de sonra yöneticiler bazı sıkıntı yaptılar. Biz dedik abi böyle sıkıntılı yer hizmet edemeyiz. Şimdi ona dedim sen Ali Uçar'ı tanıyor musun? Tanımam mı ya dedi. Nereden tanıyorsun dedim, seni hiç ne dershanede gördük ne bir yerde gördük. Dedi ki ben dedi biz dedi 1974 yılında dedi Hürriyet Gazetesi'nde baktık ki bir genç 450 konferans veriyor yılda. Yani Ali abinin konferansları da külliyatı koyuyor böyle masanın üstüne. Bir defa Mesnevi hemen ezberden bir söylüyor yani. Hayat apartmanı çöküyor, ömür teyyaresi şimşek gibi geçiyor, temür merrasat diye böyle çok canlı konferanslar veriyor tabii. Herkes böyle dikkatle yani 2 saat ders yapıyor esasında. Herkes konferans ver. Bir su getirebilir misin? Ondan sonra böyle bir diyor çağırdık onu diyor. Gel diyor salon tuttuk diyor. Öyle güzel diyor böyle. Bizi bir silkeledi diyor. Terledi gitti üstünü başını değiştirdi. Bir daha geldi diyor. Bir saat daha gitti. Dedik 8 kişiydik diyor arkadaşlar. Ya dedik ya bizim yaşımızda bir çocuğa bak. Dünyayı ayağa kaldırıyor. Biz diskoda zıplayıp duruyoruz ya. Biz de bir şey yapalım ya bu dine, imana, Kur'an'a, İslam'a. Ne yapalım? Ya Frankfurt'ta hiç cami yok. Biz de cami açalım. İşte diyor bu camiyi açtık. Ali Uçar'ın haberi var mı? Hiç bir daha görmedik onu diyor. Bak enteresan. Yani onun bir tesiriyle şimdi külliye şeklinde olan koskoca bir müessese açılmış.
Allah Allah.
Ali abinin haberi bile yok. Tabii Ali abi diyor ki ben diyor Berlin'e gittiğim zaman diyor. O zaman Ali abi bir tane de Ali abi vardı Düsseldorf'ta. O diyor ki Ali Uçar'ın diyor üstünde elbiseler yamalıydı diyor o zamanlar. Gittim diyor. Kardeşler adresler var diyor. Oralara mektup yazıyorum. Birisine yalvardım. Allah razı olsun. Ya ben mektup yazacağım ama mektubu atacak param yok. Sen de Allah rızası için benim mektuplarımı atar mısın? O zaman mektup atmaya 25 fenik zamanı. O da kabul etti. Belki günde 10-20 tane mektup yazıp atıyorum diyor. Onlardan bir cevap geliyor. İşte bana bilet yollayın. İşte bileti ayarlıyorlar. Ben trene binip gidiyorum. Orada işte konferans ayarlıyorlar. Konferans veriyorum. Karnımı doyuruyorlar. Bilet alıyorlar. Tekrar Berlin'e geliyorum. Öyle başladık diyor önce. Beni götüren zat diyor. 6 ay falan geçtikten sonra bana dedi ki Ali Bey kardeşim bak sen şimdi bu kadar nurculuk yaptın. Şimdi de siyaset yapacaksın. Filan parti adına hareket edeceğiz. Bak işte inanç noktasında milleti toparlayacak filan. Dedim ki bak tamam ben senin fikirlerine saygılıyım ama ben Risale-i Nur'dan başka hiçbir şeyle meşgul olmam. Çünkü ben Risale-i Nur'a hayatımı vakfetmişim yani. Onun haricindeki meseleler siyasi hiç alakam yoktur. Yani kimseye de muhalefetim yok. Ondan sonra Dedi ki yok olmaz. Bu sefer direnince diyor ben. Bak 6 ay kaldın otel parası, suyu kullandın, yemek, kahvaltı, şu bu, şu kadar para vereceksin o zaman. Kaderi ilahi diyor bak, Stuttgart'ta diyor. Ya bir defa diyor böyle gidip bir sohbet etmişliğimiz var diyor. Tevfik Aka, Hafız Tevfik Aka. Tam biz onunla münakaşa ederken kapı çaldı, postacı geldi. Postacı bir telgraf, bir de telgraf havalesi. Eskiden telgraf havaleleri de direkt postacılar tarafından, şimdi de öyle ya. Geldi, ondan sonra baktım diyor, Ali kardeş seni rüyada gördüm bir hafta önce, çok sıkıntıdaydım. Allah aşkına bu yol adımı kabul et. Bir baktım adamın istediği kadar para. Hemen imza ettim, al dedim, <laughs> ayrıldım.
Allahu Ekber.
Anında dakikasında Allah mahcup etmedi.
Allah Allah.
Tabii diyor orada diyor bir tane bir zat vardı. Ali Bey kardeşim benim burada büyük bir, bizim burada cami şey var, kahve var. Hem kahve hem meyhane. Yani bütün Türkler orada yani. Hepsi sarhoş, kumar oynuyorlar. Gel orada bir sohbet et. Olur dedim, gittim. Sonra ben seni çağırdım ama sen sevabı kazandın. Girmeyelim niye? Ya döverler bizi. Sen tanıt beni. Ali Uçar geldi, edebiyattan, tarihten bahsedecek dedi, oturdu. <laughs> Şimdi ne diyeyim? Ben tarihten dediği için başladım tarihten mecburen yani. Millet hem böyle rakısı, efendim birosu, hem de yan yan bakıyor, kağıt oynuyor filan. Nereden de çıktım filan der gibi. Sonra baktım olacak gibi değil. Masanın üstüne çıktım. Allah! Nasıl bir Allah? Allah bizden ne istiyor? Başladım. Hepsi böyle biraları aşağı indirdiler, kağıtları, tabloları kapattılar, döndüler. Şimdi demek ki çok büyük ihtiyaç varmış yani. Orada anlatıyorum, anlatıyorum. Ben de kendimden ne gelirse onu anlatıyorum yani. Başladılar ağlamaya. Nasıl masaları yumrukluyorlar. Türkiye'deyken paramız yoktu, imanımız vardı. Hüngür hüngür ağlıyor millet böyle. Belki 200 kişi. O kadar Cenab-ı Hak tesir ettirdi yani. Ondan sonra tabii benim diyeceklerim bitti. Çok da yoruldum zaten. Ondan sonra dedi ki bir tanesi, arkadaşlar burayı cami yapalım. Meyhane sahibi de oradan diyor bar kısmında duruyor. Yapalım diyor, o da bağırdı. Ondan sonra gözümün önünde o sarhoşlar toplandılar diyor. Şöyle yapalım, böyle yapalım karar aldılar. Şehitlikten sonra ikinci cami orası oldu diyor.
Allah Allah.
<laughs> Çok enteresan yani böyle. Böyle böyle hizmet başlıyor yani. Tabii
Nasıl bir iman?
yani enteresan bir şey tabii ki orada böyle her tarafta böyle hizmetler.
Allah.
Şimdi Ali abi diyor ki ben gittiğim yerlere devamlı gidemedim. Devamlı gidemediğim için bir de işte ayrıldım 75'in son ortasında. Bu sefer oralarda bulunan arkadaşlar çeşitli düşüncelerin şeyi oldular. Yani camisi haline geldiler. Gittiğimiz, ilgilendiğimiz yerler nur talebeleri oldular. İlgilenemediğimiz yerler diğer üniteler haline geldiler. Çünkü biliyorsunuz 19 zamanınızın nezaketini ihlal etmiyorum ama değil mi?
Yok abi.
Yani, uzatmamış olayım yani. 1964'te o zamanlar Ekrem Alican'la İnönü hükümeti var, İhtilal hükümeti. Onlar Türk Almanya ile bir anlaşma yapmışlar. O zaman Çalışma Bakanı da Ecevit yani. Anlaşmalarında Alman kanunlarına Devleti, milleti teslim ettiler. Yani halbuki Yunanlar aynı anda yaptığı anlaşmada 100 kişiye bir papaz, cimnasyum alma, eğitim hakları, bir sürü şeyler aldılar. Bizimkiler hiçbir şey almadan Almanlara teslim ettiler. Demişler o zaman ya paşam demişler bu adamları Almanlara teslim ettik. 300 yıldır Avrupalı yapmak istedik, başaramadık, gitsinler Avrupalı olsunlar demiş yani. Hakikaten gittiler ama cuma nerede kılacaklar, bayram nerede kılacaklar? Başlıyorlar gidiyorlar kiliselere, bişoflara. Ya sayın bişof işte biz bir cuma kılacağız ki. Kiliselerde başlamışlar cuma kılmaya yani. Enteresan bir şey. Sonra derken bunlar tabii bu organize olmaya başlayınca her tarafta pıtrak gibi, mantar gibi bu sefer camiler çıkmaya başlamış. Halbuki o arada da her türlü siyasi düşünce, her birisi bu meseleyi tabii yakalamış yani ve çeşit çeşit mozaikleşme meydana gelmiş. Halbuki mesela şimdi buranın camileri gibi olacaktı yani devlet sahip çıkmış olsaydı o zaman. Her neyse. Tabii Ali abi bu tarafa döndükten sonra kendisi diyor ki mesela biz o zaman <laughs> orada boş zamanlarımız oluyor tabii haliyle. Ben dedi 8 yaşından beri namaz kılıyorum. Ama dedi yani çok enteresan dedi. Tabii Risale-i Nur'u tanımıyordum dedi. Sonra dedi Risale-i Nur'u tanıdım Mirza abi. Esasında dedi öğretmendim. İlk öğretmen okuluna gittiğim zaman dedi ben Hasan olan öğretmen okulunda yani öğretmenlerin en azı bir komünist şiir yazmıştır yani. Öyle bir okuldu diyor orası. Ben de girerken beni test yaptılar. Çok hassas bir kulak varmış bende diyor. 7 yıl bana müzik eğitimi verdiler. Yoğunlaştırılmış. Keman, cümbüş, ut, tambur bunların ustasıydım diyor yani. Öyle. Hatta kendisi mesela bir müzik söylesem mesela do, re, mi, fa, sol, la, si, do hemen onun notalarını yazıyor yani. Hatta diyor bir gün diyor ben kendim hafız yapmışım diyor. Abimin kelimelerini gittim. Abimle bir şey konuşacağım. Amca bize karışma, biz bu müziği dinleyeceğiz. Sana haram ama bize haram değil dediler diyor. Bu sefer diyor baktım ki kapattıramıyorum. Koltuğu diyor böyle ters çevirdim ki yani gözlerimi koruyayım diye. Bu sefer diyor orada o müzik çalıyor, ben diyor durmadan nota söylüyorum ya onların notalarını. Öyle o kadar iyi bir müzisyendim diyor. Böyle enteresan. Tabii ondan sonra askere gittim diyor. Askerde de müzik yapıyorum. Okulda diyor, okuldayken diyor çocuklar diyor ki Ali kardeş senin notların çok güzel, hem de müzik yapıyorsun. Herkes seni seviyor. Ya son sınıfa geldik. Yani şu okulda bize bir teravih için yer verseler, Ramazan geldi, namaz kılsak, bir de sahur verseler, oruç tutsak biz bunu söyleyemiyoruz. Sen söyle. Söylerim dedim diyor. Gittim. Sayın müdürüm, arkadaşlarımızın maruzatı var. Gel bakalım Ali'm otur. Nedir? Efendim böyle böyle diyorlar. Ne dedim ne dedim bana bir girişti diyor. Revirde ayıldım. Bu kadar fena dövmüş beni diyor.
Ondan sonra diyor <laughs> bir hafta sonra kalktım, her tarafım mor simsiyah filan. Müdür yardımcısı Ali Bey var diyor. Adaşım Ali gel bakayım. Sen böyle böyle mi dedin müdüre? Evet efendim. O da bana bir daha girişti diyor böyle. Evet neyse okulu bitirdim diyor. İlk maaşımda keman teli aldım diyor yani. Enteresan bir şey yani. Böyle. Gittim diyor bir köye. Ondan sonra o köyde diyor tabii çok enteresan hatıralar anlattı yani. Şimdi bütün bunlarla beraber artık diyor en sonunda İstanbul'a geldim. İstanbul'da diyor dershanede kalıyorum. Zübeyir abi ben gittim baktım diyor Edebiyat Fakültesi'nin her teker teker imtihanları vardı. Eskiden üniversitenin merkezi yerleşim yoktu yani. Kazandım diyor Edebiyat Fakültesini. Adresi doğru gittim diyor o şeydeki Süleymaniye'deki Kirazlı Mescid'e. Baktım diyor o anda bir boşluk var yani. Paolo teneffüs çay içiyor millet. Hemen diyor kitabı kaptım tabii o arada ben Mirza abiyle tanıştım diyor. Mirza abiyle tanıştım diyor askeri bitirdikten sonra Mirza bana bir şeyler söyledi. Ben de o zaman abur cubur okuduğum şeylerden cevap veriyordum. Hoca böyle olmaz. Ben dakikada 3 kelime konuşuyorum, sen 300 konuşuyorsun. Ne yapayım? Gel eve benim kitaplarım var. Oku, itiraz et. Tamam. Gittim diyor şeyle. Verdi kitapları. <laughs> Böyle zor zor kekeleye kekeleye okudum diyor o zaman. 8 yaşındaki oğlunu çağırdı. Gel oğlum dedi. Aldı kitabı su gibi okudu. Öyle yüzüm kızardı ki diyor böyle. Sonra bir abi geldi. Çok güzel ders yaptı. Yanında bir arkadaşım var. Dedim ya sen ne anladın? Boş ver bizi mahcup. Yok mahcup olan benim ama çok güzel şeyler gördüm ben burada. Kitapların hepsini istedim diyor. Gece gündüz okuyorum böyle diyor. Yani teneffüs oluyor, teneffüste okuyorum diyor böyle. Hatta ranzada iki arkadaş öğretmen olarak kalıyoruz. Bağırarak aşağı attım. Ya ne oluyor Ali, deliriyor musun? Sen buradaki şeyleri bir bilsen var ya <laughs> filan. Sonra diyor işte gittim orada evet, böyle ders yaptım diyor. Zübeyir abi şöyle birisi bakıyor bana böyle. Ben dedim yanındaki bu kim ya? Ya Zübeyir, o Zübeyir abi bana dedi gel gel. Sen kimsin? Ali Uçar abi. Ha sen Tahir abinin yanına git. Tahir abi seni bekliyor. Gittim diyor. Tahir abi tabii ben bilmiyorum diyor. Tahir abinin yanına giden insan dört tane düğmeyi ekliyor. Ağır bir insan diyor. Mübarek bir adam diyor. Tabii Tahir abinin öyle bir insan olduğunu bilmiyorum diyor. Selamun aleyküm dedim diyor. Aleyküm selam. Sen de kimsin? Ben Ali Uçar. Oo hoş geldin Ali kardeşim diyor. O bana diyor harfler mesela okurken bir hayı hıyı yanlış oku namazını teslim etmez. O kadar hassas bir insan diyor yani. Beni diyor öne götürüyor. Tecvidim yok diyor doğru dürüst. Ondan sonra bana diyor böyle torun gibi diyor. Böyle üstad hatıralar anlatıyor. Hatta diyor bir gün de Gül abi o yazan. Gül abi oradayken diyor bazı hatıralar anlatıyor. O da dinliyordu. Sen vacibün aleyküm yazman lazım. Bırak dinlemeyi diyordun diyor böyle tekdir etti diyor yani. Ama diyor bana durmadan üstadın hatıralar anlatıyordu böyle enteresan. Tabii diyor orada diyor Zübeyir abi, Tahir abi yanında diyor fevkalade böyle İstanbul'da bir sürü hatıraları var belki de onları duymuşsunuzdur yani. Öyle bir hatıralar. En sonunda 75'te döndüm diyor. Adapazarı'na geldi 75'te. Biz Sakarya Gençlik Teşkilatımız vardı. Orada Cemiloğlu diye Tatarların bir lideri vardı. O zamanlar Kırım'daydılar. Oradan Kırım'da şeydeydiler. Kuzeydeki kutuplardaydılar. Tekrar geri dönmek için o Ölüm orucuna yatmıştı. 70. günde öldü diye haber geldi. Biz de onun üzerine orada mevlüt tertip ettik. Şeker yerine küçük küçük kitapları paketledik falan. Ali abi geldi. İlk defa 75'te onun şeyini dinledim böyle acayip böyle cevval bir insan. Sonra gene arkasından bir seminer verdirttik. Bizim Adapazarı'nda şimdi Selim Gündüzalp, yani Zafer'de yazan bir yazar arkadaşım var. Esas ismi onun Hüseyin Şengör'dür. Edebiyat öğretmeni arkadaşımız. O da geldi, kimse de ona böyle uzun saçlı böyle bir çocuk, enteresan basket takımı kaptanı, o da müzisyen. Arkadaşlar hep ona kitap ver, ben küçük kitap okumam demiş. Ben demiş klasik, dünya klasikleri okuyan birisiyim, böyle ufak kitap okumuyorum falan diye böyle. Ali abi ziyarete, sohbete geldi, tam eli de böyle. Ali abi Anadolu'yu anlatıyor. Anadolu seni seveceğim içindeki tarih kadar Eba Eyyüp sende böyle. Böyle adam atladı Ali abinin arabasına, bir saat sonra onunla beraber Cemal Uşaklar'la falan gelmişti. Doğru İstanbul'a. Bir hafta sonra baktık medresede <laughs> saçlarını kestirmiş, omuzlara kadardı yani. Baktım başında takke, sözleri almış, 10. sözü kadar çize çize okumuş. Ali abi anlatıyor. Ya diyor Lokma burada 10 dakika konuşuyor, Lokma buraya getiriyor, 5 dakika konuşuyor. Çarpmış Ali abi bunu yani. İşte bu dedi, bir gün telefon attı bana aşağı fabrika. Dedim bak Ali abi burada. Dedi ki Ali abiye söyle, Zafer Dergisi'nden bir sayfayı ayırıyoruz. Ömür boyu ne isterse yazsın. E sen söyle, yok dedi, benim ona farklı bir saygım var dedi, sen söyle. Ali abi de böyle gündüzleri bak hep takip etmişim yani. Hep Risale okur yani. Yatar gibi yapar, hiç yatmaz. Kalkar ta sabah namazına kadar belki 30 rekat namaz kılar. Arkasından böyle Kur'an okur, Cevşen okur, sabah namazında milletle beraber dönen dersten sonra gider yatar 11'e kadar yatar. İşte Ali abinin uykusu bu yani. Enteresan bir insan. Tabii dedim Ali abi de bir mihrace gibi sarını sarmış, cübbesini giymiş, kitap okuyor gözlükler. Dedim abi bak Hüseyin Şengör senin için böyle diyor dedim yani Selim Gündüzalp. Şöyle gözlüklerini aşağı indirdim. Risale-i Nur'dan başka alemime hiçbir şey almak istemiyorum kardeş <laughs> dedi. Ondan sonra öyle bir insan yani. Allah ebeden razı olsun. Tabii ki Ali abi yani bütün bulunduğu yerlerde yani kardeşlerin böyle dersi mesela 2 saat uzun dersler yapardı. Yani 15 dakikada mı 20 dakika mı nasıl geçti diye anlamazdık yani. Böyle başladı. Tabii sonra 1975'te geldi, Adapazarı'na geldi mesela, bir konferans da verdi. Sonra gitti, Van'a gitti. Yani ben dedi madem öyle bazı sıkıntılar. Yani Risale-i Nur'dan başka işte şu şu kitapların reklamını yap filan demişler. O da yapmam demiş. Biraz ısınmış. Gittim Van'a diyor, orada diyor Arvasilerden diyor Abdülkadir Arvasi vardı müftü diyor. O üstadı çok seven birisiydi diyor. Dedim ki anlattım diyor böyle biraz Farsça şey, Almancası, İngilizcesi vardı Ali abinin yani. Tabii Farsça öğrenmiş Edebiyat Fakültesi'nde, biraz da çat pat Arapça ama yani epey zeki bir insan tabii. Yani Almanca o küçük Landschirt'in lügatını ezberlemişti yani. Ondan sonra anlatmış böyle. Biraz Arapça söylüyor. Evladım sen şimdi bu büyük camiye git demiş. Ulu cami varmış galiba. Al tesbih eline. Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh, Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh tesbih çek. Ondan sonra bir şey oldu mu bana haber ver. Tabii ben oraya gidiyorum diyor. Önce Ahl-i Beyti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor onların sülalesine. Sonra başlıyorum derse diyor. O da gelip hemen yanında oturuyor yani o mübarek zat.
Sonra diyor dedim ya burada en böyle deli dolu yer neresi dediler ki ya bak filan köyün delikanlıları çoktur ama hepsi anarşist oldu. Ecevitçi oldular önce. Sonra da şimdi hiç kimseyi tanımıyorlar. Ben oraya gideyim dedim. Gittim bir kardeşle beraber diyor. Namazdan çıktı. İkindi namazından sonra diyor böyle odunu kışın güneşin az bulunduğu bir zamanda. Evladım sen buradan hemen git dediler diyor. Tamam diyor ben onlarla konuşayım. Geldiler diyor. Ne arıyorsun sen burada? Bir hesaba çık. Ben de <laughs> orada kütüğün üstüne çıktım. Ondan sonra siz Marx'ı tanıyorsunuz, Lenin'i tanıyorsunuz. Peki Ahmet Hani'yi tanıyor musun? Tanıyor musun? Bediüzzaman Said Nursi'yi tanıyor musun? Kürtlerin ebediyen iftiharlarını tanıyor musunuz? Ondan sonra tabii diyor böyle bir sohbet etmeye başladık. Dinlediler, dinlediler. Ya dediler abi böyle olmaz gel kahveye. <laughs> Gittik kahveye diyor. Külliyat yanımızda. Sohbet ederken diyor böyle akşama doğru bir kar, öyle bir kar yağdı ki diyor. Dediler ki kaldım burada. Bir hafta orada diyor gece gündüz diyor ders yaptık diyor. Namaz, niyaz, ders hepsi diyor namaza başladı diyor. Medreseye hep beraber geldik diyor. Grup koca bir 50 kişi. Bütün herkes ayağa kalktı. Onlar mimli adamlar baskına mı geldiler diye diyor. <laughs> Hepsi nur talebesi oldu elhamdülillah. Sonra diyor Kural Kanlar'ın çocuklarını topladım diyor mesela. O bütün oradaki çocukları o zaman Kural Kanlar şimdi o zaman çocukmuş bunlar. Dedi diyor Erek Dağı'nda Zernabas suyun başına diyor büyük bir okuma programı yaptık diyor. 50 kişi var. Önce Texas Tom Mix'te geldi. Hepsini topladım diyor. Ellerine verdim kitapları tabii. O kadar bereketli, o kadar güzel bir okuma programı oluyor ki diyor böyle. Zernabas suyuna da meyveleri koyduk böyle buz gibi meyve yiyoruz diyor. Tabii tesbihat yapıyoruz diyor. Ya Cemil, ya Allah biz tesbihata başlıyoruz. Emin olun diyor ağaçlarda kuşlar başlıyorlar ötmeye. Tesbihat bitiyor susuyorlar. Yani o kadar mübarek bir hal ki bir baktık diyor oradan 5 kişi geldi. Yani 76'da Kaleşinkov. O zamanlar PKK yoktu, apoculuk vardı. Biz 75-80 arası üniversite talebesi olduğumuz için bütün fraksiyonları biliyoruz yani. Ondan sonra 5 kişi geldi böyle. Hoca dediler, çağırdılar. Tabii çocuklar ağlıyorlar orada böyle. 50 tane çocuk yani böyle 16 yaşlarında çocuklar. Ondan sonra bana dediler ki ne arıyorsun burada? Ben bir şeyler anlattım anlattım. Mali lisan bir şey. 5 tane Kaleşinkov diyor orada 50 tane çocuğun gözü önünde bana çevirdi. 5'i tık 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 düştü, tetikler patlamadı. Sonra bir havaya çevirdiler, tar bir daha çevirdiler. 5 defa tekrar tetik düştü, gene patlamadı. Oradaki çocuklar hangır hangır ağlıyor hepsi. Gözlerinin önünde oluyor hadise. Sonra oturdular diyor böyle. Ben diyor 1-2 saat anlattım diyor böyle artık Allah ne verdiyse. Ondan sonra gittiler diyor. Arkasından 2 tane silahları bıraktı gel diyor. Dediler ki abi biz burada hizmet edeceğiz. Bütün diyor çaylarımızı, yemeklerimizi onlar yaptı. Sonra onlar ehli hizmet oldu, isimlerini söylemem diyor. <laughs> Böyle enteresan bir şey yani şaz bir abimizdi. Allah ebeden razı olsun. Tabii ki Almanya'daki bütün hizmetlerde, Avrupa'daki hizmetlerin başlangıcında onun çok şeyi var. Yani dolayısıyla biz önce madem ki burada medrese şeyine gireceğiz, büyük şehirlerde medrese bir kuzeyde bir güneyde filan diye böyle planlar yapmıştık. Önce Eindhoven alındı filan. Tabii herkes bu sefer her şeyi birden aldı. Yani 7 tane 7 milyon euroluk medrese alındı birden. Ve şimdi hepsi de aynı cemaat tarafından ödenecek yani, kolay değil. Herkes kendisi fedakarlık yapıyor ama tabii bizim aşağı Pamuk'taki yerde oraya da bir daire alalım diyordu. Buraya medreseye gitmez, kasaba burası. Ama aldılar onlar çok.
Sene kaç?
1990'lı yıllar yani.
Maşallah.
90, 92 filan, 93 o zaman başladı.
Siz Frankfurt'ta mısınız abi?
Ben şimdi Frankfurt'tayım. O zaman aşağı Frankfurt'taydım. Ali abi tabii bana kızdı. Dedi ki ya niye dedi sen burada önderlik yaptın, şey yaptın filan. Tabii abi dedi, ben ne yapayım artık, bunlar ittirdim yani. Hiç kimseyi dinlemediler. Böyle aramız şeydi yani, böyle bir mayhoş olmuştu yani. Ben de orası için tabii topladım arkadaşlar. Hoca Abdullah Yiğin abinin de enteresan bir keramet var bir şey de olmuştu. Sonra o son şeyinde gidiyor artık ya böyle vefat ettiler trafik kazasından. Çok üzülüyordum yani. Ulan dedim bu kadar zaman dedik mesai tanzim ettik. En sonunda abiyle aramız açık gittik falan diye. Tabii Isparta'ya geldiğimiz zaman Bayram abinin tabutunda hatta Bayram abi kahkaha atar şeklinde böyle neredeyse kahkaha atacak şekilde yatıyordu. Ali abi de gayet ciddi bir şekilde 3 günlük cenazeler yani. Daha yıkanmamış. Ondan sonra ben böyle Ali abinin yanına tabuta eğildim böyle. Yani Kur'an üzerine yemin içerim yani. Abi bana hakkını helal et dedim. Şu kafasını şöyle 3 defa sallayarak şu şekilde hareket etti. 3 günlük cenaze. İnşallah hak şehittir. Cenab-ı Hak maddi ve manevi alemde yüzünü hak etsin. Tabii oradaki hizmetler çok daha farklı yani. İnsanlar orada mesela Kaiserslautern'da baktım ki hiç kimse yok. Yani camiye gidiyorum, müezzinlik yapıyorum. Oradaki arkadaşlarla bir tane nur talebesi yok. Yani teselli edecek bir şey yok. Yani ondan sonra baktım İhvan-ı Müslümin'den çocuklar var. Onlar böyle namazlı çocuklar. Benim olduğum Stände Vonheim var. O da böyle 800 kişilik bir oda içinde apartman deniyor. İçinde her şey var. Ondan sonra baktım hem de o karışık ya. 400 bay, 400 bay. Yani anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Dedim ki bu arkadaşlara ya dedim beni burayı mescit yapalım. Sabah ve yatsı namazları burada kılın. Tamam dediler. Arapça Risale-i Nurlar da getirdim. Ben Türkçe, onlar Arapçadan takip ediyoruz. Dönerek ders yapıyoruz yani. Bu arada dedim ya Türkler nasıl? Türk çocukları tabii tarif etmeme lüzum yok. Biraz şurot dediler. Yani hurda. O ondan sonra ben de bak onlara diyeceğim ki bak bu Araplar diyor ki bak Türkler eskiden beri dine, imana, Kur'an'a hizmet etmiş. Tarihi boyunca bu kadar fedakarlık yapmışlar, kültürünü kaybetmişler, benliğini kaybetmişler diye tahrik edeceğim. Onları buraya getirin arkadaşlar, gelin şu Arapları anlatalım, anlasınlar ki biz hala aynı kültüre sahibiz falan diye kabul ettirdik. Ondan sonra Hüseyin İsmail kardeş vardı, o yenge Eskişehirliydi. O güzel bir yemekler yaptı. Geldiler, şimdi Araplar rol yapıyor. Halbuki bunlar Risale-i Nur okuyor yani.
Ondan sonra işte anlatıyorum Türklere, Türkler Araplara anlatıyorlar. Anlatıyor. Sonra böyle bir iki dediler ya niye bu Arapları anlatıyoruz abi, biz dersi bu kendimiz yapsak ya, oo, çok daha iyi. Elhamdülillah orada böyle şimdi 4 katlı bir apartman aldılar yani kardeşlerim, büyük medresesi var.
Elhamdülillah.
Her taraf böyle bakir. Yani Risale-i Nur betona atılsa yeşeriyor elhamdülillah.
İnşallah.
Fevkalade güzel yani, nerede bir gayret verseniz. Mesela Frankfurt'a hiç girilmemişti çünkü orası böyle bankalar var. Günde 1 milyon ise girip çıkıyor. Bütün bankaların merkezleri orada. 7 yıldızlı böyle eğlence merkezleri falan böyle. İnsan demişler ki biz fabrikanın olduğu yerleri açalım. Frankfurt'u teğet geçmişler yani. Orada mesela bir medrese açalım dedik. Enteresan. Elhamdülillah böyle 23 tane bürokrat cemaat oldu. Orada da böyle hizmetler var.
Elhamdülillah.
O da kültürlü arkadaşlar. Ya esasında orası çok madenmiş yani. Allah'ım senalar olsun böyle. Yani medreseler, dersler, sohbetler hepsi fevkalade güzel gidiyor.
Siz kaç yıldır oradasınız abi?
Neşvet. 30'a yakın yani.
30 yıldır oralardasınız.
Evet. Ben Adapazarı Sakarya'da öğretim görevlisiyim. Doktoraya gittim orada. Ondan sonra Ali abi rüzgarına takıldık kaldık elhamdülillah.
Evet.
Cenab-ı Hak razı olsun. Yani tabii ki Urfa gibi işin Alman Quelle yani kaynağının olduğu bir yerde Cenab-ı Hak sizlerle hem der hatır etmeye nasip etti.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bu bir hamd edelim, Allah'a şükürler olsun. İnşallah sizleri de bekleriz. Yolunuz düşerse Frankfurt'a bekleriz veya Orta Almanya saatimiz olsa hocam da bilir yani böyle bir 5-6 bin kilometre dolaşarak bütün kardeşleri tarıyoruz ama şu anda Allah ömür ve kısmet ederse, saat verirse geldiğiniz zaman sizleri elimizden geldiği kadar güzel misafir.
Amin. İnşallah. Allah razı olsun.
Tabii Urfalılara öyle bir şey denmez yani. <laughs> Binler teşekkür ederim. Allah çok razı olsun.
Allah razı olsun.
Zamanınızın nezaketini ihlal etmedim inşallah yani.
Arif abi, vakit geç oldu. Bu gece buradayız. Küçük bir ders yaptık.
Peki. Öyle mi? Burada mı kalıyorsun?
<laughs>